Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. En son aktivasyon fonksiyonu nedir ve ana görevleri içerisinde neler yapıyor bu aktivasyon fonksiyonu, bunu anlatmaya çalışmıştık. Bugün ise en sık kullanılan aktivasyon fonksiyonlarını biraz daha yakından inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak isterseniz aktivasyon fonksiyonları içerisinde en ilkel, en basit olarak kullanılan step yani adım fonksiyonu nedir? Öncelikle ona bakalım. Şöyle yazalım isterseniz, bir step fonksiyonu diyelim şöyle. Step fonksiyonu, bir saniye. Şimdi bu fonksiyon yapısı, bu arada toplamdan çıkan değere, yani toplam fonksiyonundan çıkan değere z diyelim arkadaşlar. Onun üzerinden ilerleyelim. Şimdi step fonksiyonu aslında şu şekilde kuruluyor. F z diyorum. Sonuçta bir fonksiyon ve z değerini içeri alacak toplamdan gelen değeri. Bu step fonksiyonu yani adım fonksiyon yapısı arkadaşlar 0 ve 1 değerini bizlere çıktı olarak verecek. Peki neye göre yapıyor bunu aslında? Z küçüktür 0 ise, yani toplamdan gelen değeri sıfırdan küçük olma durumunda 0 olarak bizlere dönüyor. Eğer z sıfırdan büyük ise ve eşit ise de bu durumda 1 sonucunu bizlere döndürüyor. Zaten aktivasyon fonksiyonu için ne demiştik arkadaşlar? Çıktıyı belirli bir sınır içerisinde tutmaya çalışıyor. Bu bir. İkincisi ise arkadaşlar non-lineer bir yapı ortaya çıkartıyor. Yani örneğin bir sınıflandırma probleminde step fonksiyonu rahatlıkla yine kullanılabilir. Çıktı yapısı yine istediğimiz gibi bir sınıflandırma yapısı içerisinde. Peki step fonksiyonun grafiğinden önce isterseniz hangi değerleri alıyor? 0 ve 1. Yani bunun dışında bir değer almıyor. Herhangi bir aralık da yok. Ya 0 değerini alacak ya da 1 değerini alacak step fonksiyonu. Step fonksiyon yapısı şu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Threshold function yani threshold fonksiyonu olarak da yine geçebilen bir yapı. Şimdi iki eksen yapısındaki x eksenine toplamdan gelen değeri yazmış bu noktada. Yine biz de aslında aynısını yaptık. Z değerini aldık ve buna karşılık da arkadaşlar y ekseninde bir değeri işaretlenmiş. Burada görmüş olduğunuz gibi buradaki eşik değerine kadar, yani neresi aslında o eşik değeri? 0 değeri. 0 değerine kadar 0 değeri alırken, yani y ekseni de 0 değeri alırken belli bir yerden sonraki o eşik değeri 0'dır. 0'a eşitlendiği ve 0'dan daha büyük olduğu durumda artık buradaki x değeri, yani bizim z değerimiz otomatikman 1 değeri alarak ilerliyor arkadaşlar. Yani ikili bir sonuç karşımıza çıkartıyor.
Diğer bir fonksiyon yapısına hemen bakalım. İkinci olarak arkadaşlar lineer dediğimiz doğrusal fonksiyon aslında. Şöyle lineer fonksiyon diyelim. Veya buna özdeşlik fonksiyonu da deniyor. Şöyle yazalım. Özdeşlik fonksiyonu deniyor. Özdeşlik fonksiyonu aslında genel bir tanım. Çünkü özdeşlik fonksiyonunun ana mantığı fonksiyon içerisine hangi değer alırsa aynı değeri çıktı olarak bizlere veriyor. Burada da yine aynı mantık. F, Z eşittir Z. Şimdi lineer fonksiyon dediğimiz yapı aslında doğrusal olan bir yapı. Yani aslında şuradaki ax artı b dediğimiz yapı. Ama bu yapının aynısı bizim toplam fonksiyonundan gelen fonksiyonun aynısı olduğu için yani direkt olarak toplam fonksiyonuna z değeri geliyor. Bu z değeri de zaten bizim doğrusal fonksiyonun oluşturduğu bir değer. O yüzden lineer fonksiyon yapısında yani aktivasyon fonksiyonunun lineer fonksiyon olması durumunda otomatikman z değeri girdiği gibi aynı şekilde çıktı veriyor arkadaşlar. Bu da yine mesela regresyon problemlerinde gayet ideal bir şekilde kullanılabilecek bir aktivasyon fonksiyonu diyebiliriz. Üçüncü olarak sigmoid dediğimiz bir fonksiyon. Buna yabancı değiliz aslında. Şöyle yazalım. Sigmoid fonksiyonu. Bunu lojistik regresyonda da yine görmüştük. Hatta daha derinlemesine incelemiştik arkadaşlar. Buradaki fonksiyon yapısı ise fz diyelim. Eşittir dedikten sonra 1 bölü 1 artı e üzeri eksi z olarak oluşturulan bir aktivasyon fonksiyonu. Bu fonksiyon 0 ve 1 aralığında yine bize değer verir arkadaşlar. Sigmoid fonksiyonunun genel yapısı ise bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 0 değerinde devam eder y aksisi ve belli bir noktadan sonra bakın yükselmeye başlar arkadaşlar. 0 ve 1 aralığında aslında bu aralık değeri. Çünkü step fonksiyonuyla karıştırmayın. Step fonksiyonunda aralık yok. Ya 0 değeri gelecek ya 1 değeri gelecek. O yüzden keskin bir çıkış var. Sigmoid fonksiyonunda ise arkadaşlar değer her bir x değerine göre aslında 0'dan 1'e doğru ilerleyen bir süreç. Belli bir noktadan sonra ise bir maksimum sınırda devam ediyor arkadaşlar. Yani 0 ve 1 aralığında değer alabilen bir fonksiyon yapısı var. Sigmoid fonksiyon yapısı. Diğer bir fonksiyon ise arkadaşlar yine en fazla kullanılan fonksiyon yapısından bir tanesi ReLU fonksiyonu deniyor kısaca. Buna şöyle yazalım, ReLU fonksiyonu. Bu fonksiyon yapısının geneli şu şekilde kuruluyor. Fz eşittir dedikten sonra arkadaşlar yine aslında iki sonuç ortaya çıkartabilir. Bunlar 0 değeri, z'nin sıfırdan küçük olduğu durum ve bir de fonksiyonun kendisi. Aslında lineer fonksiyonun düzleştirilmiş hali gibi düşünebilirsiniz bu yapıyı.
Z'nin de sıfırdan büyük olduğu durumda da yine Z değerinin kendisi geliyor. O yüzden en düşük düşebileceği sınır 0 aralığında arkadaşlar. Yani 0'ı şöyle yazıyoruz. Ve tabii ki pozitif olduğunda da Z değerinin pozitif olduğu durumda kendisi çıktığı için artı sonsuz değeriyle yine gösterebiliriz buradaki ReLU fonksiyonunu. Bu noktada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ReLU fonksiyonu bu şekilde belli bir noktaya kadar y ekseninde 0 değeri ile gidiyor. Ve 0 eşik değerine geldiği zaman daha sonra artık yukarı doğru lineer bir yapıda ilerlemiş oluyor arkadaşlar ReLU fonksiyonu. Dediğim gibi çok sık kullanılan bir fonksiyon yapısı aslında. Şöyle aşağıya doğru inelim. Diğer bir sayfaya geçmeyelim arkadaşlar. Diğer bir fonksiyonumuzun adı ise arkadaşlar tanh dediğimiz bir fonksiyon. Veya buna hiperbolik tanjant fonksiyonu adı da veriliyor. Şöyle hiperbolik tanjant fonksiyonu diyelim. Bu fonksiyon yapısı ise arkadaşlar şöyle fz olarak da gösterilebilir veya direkt tanjant fonksiyonun kendisi içerisine girdiği için tanz olarak da gösterilebilir arkadaşlar. Bu fonksiyon yapısı genel itibariyle şu şekildedir. E üzeri z eksi e üzeri eksi z. Alt kısım ise arkadaşlar e üzeri z artı e üzeri eksi z. Burada e üzeri z parantezine aldığımızda, şöyle e üzeri z parantezine aldığımızda 1 eksi e üzeri eksi 2z olur. Neden? E üzeri z ile e üzeri eksi 2z'yi çarptığımda e üzeri eksi z kalacak. Zaten 1 de oradan geliyor. Alt kısmı da yine aynı mantıkla e üzeri z dediğimiz bir parantezi alalım. Bu durumda da 1 artı e üzeri eksi 2z olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Buradaki e üzeri z'leri gönderir isek genel sonuç olarak 1 eksi e üzeri eksi 2z gelir. Alt kısımda ise 1 artı e üzeri eksi 2z gelir arkadaşlar. Bu da eksi 1 ve 1 aralığında sonuç üretebilen bir aktivasyon fonksiyonudur arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi eksi 1 minimum inebileceği nokta ve artı 1 de maksimum çıkabileceği nokta olduğu için sigmoid fonksiyonuna benzer, sadece aralıkları birbirinden farklıdır arkadaşlar. Son olarak ise şöyle tekrar gelelim. Şurayı şöyle çizelim arkadaşlar. Softmax fonksiyonu dediğimiz bir fonksiyon daha kullanılıyor. Şöyle softmax fonksiyonu dediğimiz bir fonksiyon yapısı daha kullanılıyor. Softmax yapısı ise şu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Buna ZI indeks sayısı ekleniyor.
Yukarısı E üzeri ZI, alt kısım ise bir toplam işareti ile J eşittir 1'den K'ya kadar. Burada da E üzeri Z K indeksini kullanıyor arkadaşlar. Softmax fonksiyon yapısı sigmoid fonksiyona çok benzer. 0 ve 1 aralığında yine değer üretir arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman aslında ikisinde de yine 0 ve 1 aralığında bir yapı gösteriyor. Bakın sol taraftaki sigmoid fonksiyonu, sağ taraftaki ise softmax fonksiyonu. Softmax fonksiyonu kendi içerisinde normalizasyon dediğimiz bir işlem de gerçekleştiriyor arkadaşlar. Ama o derinlemesine girmeyeceğiz o noktaya. Şimdi bunlar en fazla kullanılan dediğimiz aktivasyon fonksiyon yapıları. Tabii ki bunların dışında da fonksiyonlar kullanılabilir mi? Tabii ki kullanılabilir. Bunun dışında aktivasyon fonksiyonları her bir nöron için farklı fonksiyon da kullanılabilir. Model sonucunu direkt olarak etkileyen bir yapı olduğu için oldukça önemlidir arkadaşlar aktivasyon fonksiyonları. Ama örnekler yaptıkça daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Emin olabilirsiniz. Biz sadece şu anda yapay sinir ağlarının temelini oluşturan bu aktivasyon fonksiyonları neler? Bunlarla ilgili sizlere kısa bir bilgi vermeye çalıştım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.